hepimiz bir insan olmuşsa olsun sayesindedir. Eğer yani bugün biz herkes bizi seviyorsa olsun sayesindeyiz. Eğer yani herkes bize selam veriyorsa gene olsun bereketiyle sayesindedir. Onun için hiçbir zaman olsun evladına kesinlikle yan bir gözüyle veya kötü bir gözle bakmayın. Onları Allah ile baş baş bırakalım. Resulullah ile beraber bırakın. Onları Gavs'a teslim edelim. Bizim haddimiz değildir. Bunların haddini vermek haşa. Bunun için hiçbir zaman Gavs'un çocuklarının, torunlarının, evlatlarının tefrikat yapmayın. Tefrikat yapma hakkımız yoktur. Ayrım yapma hakkımız yoktur. Bu hakka sahip değiliz. Osa o yetkimiz yoktur, elimizde geldiği müddetçe, ruhumuzda kalbimizde ruh olduğu müddetçe, canımızda canımızda can olduğu müddetçe, canımızda olduğu müddetçe, o aile köle olacağız. O aile biz başımızı yere koyacağız. Bütün Kavus Hazretleri çocukları bizim başımıza basıp geçecekler. Genelde Gaus'un hakkını heda etmemiz mümkün değildir, genel değildir. Biz ve siz de ömrümüz boyunca Gavs'un evlatlara kölelik yapacağız. Yapmaya da mecburuz, üzerimizde farzdır, vaciptir ölünceye kadar Gavs'un evlatlarına boyun eğmeye, hizmet etmeye. Onun için hiçbir zaman kavsun torunları isterse erkek tarafı isterse kadın tarafı. Hiçbir zaman yüz çevirmeyin. Doğru çift taraflı hem Resulullah'ın evladı hem kavsun evlatlarıdır. Yoksa derbeyi çift yerde yeriz. Bakınız menzini şeyhi ne diyor biliyor musunuz? Sanih denilen bu insanların ne kadar yüceltildiğine hep birlikte şahit olalım. Müritleri dizinin dibinde oturmuş kendisi böyle. Diz üstü oturmuş etrafında da müritleri var. Yani kendisine tabi olanlar. Onlara hitaben diyor ki ben diyor sizin seyyidinizim. Biz Resulullah'ın seyyidleriyiz. Yani onun torunlarıyız. Sizler de bizim seyyid olduğumuz için kölelerimizsiniz. Bize kölelik etmek zorundasınız. Bize kulluk etmek zorundasınız. Çünkü biz seyidiz. Biz Resulullah'ın çocuklarıyız. İşte salih denilen bir insanın, cahil bir insanın, şirke davet eden bir insanın, kitaptan ve sünnetten nasibi olmayan bir insanın insanlığı köleleştirdiğinin ve onları şirkleştirdiğinin en büyük alameti budur. Bu büyük bir küfürdür ve şirktir. İnsanları, müritlerini, üyelerini, bağlı oldukları o insanları kendisine kulluğa davet ediyor. Tattırmaya davet ediyor. Sizler bizim kölelerimizsiniz. Sizler bizim için yaratılmışsınız. Hani İs İsrailoğullarının bütün insanlığa seslendiği gibi sesleniyorlar. Sizler bizlerin hizmeti için yaratılmış varlıklarsınız. Ey biz seyidin çocuklarıyız. Sizler de bizim yani seyit olduğumuz için kölelerimizsiniz. Değerli dostlarım. İşte salihlerin yüceltilmesi, kutsanması ve şirkleştirmenin bir başka çehresi bu anlattığım olaydan, anadan çıkartıla bilinir. Peki müritler ne diyordu? Eyvallah, doğru diyorlar. Bugün bu adamın yolunda gidenler ve bunu tasdik edenler şirkleştirmeye vesile olan insanlar değil midir? Şirkin yüzünü çağımıza gösterenler değil midir? Şirkin meşrulaştırılmasına kapaçamlar değil midir? Biz bakın ayetin gölgesinde neye değiniyorduk kardeşlerim? Ve yabudun min dunillahi ma la yedruhum ve la Allah'tan başka kendilerine fayda ve zarar vermeyen varlıklara tapıyorlar. Bu adamların, bu müritlerin de tapması bu şekilde değerli kardeşlerim. Allah size ve bize böyle bir basiretsizlik vermesin. Bizi doğru yola ilme iletsin kitabın ve sünnetin yolundan ayırmasın, tevhidin vahyin çizgisinden uzaklaştırmasın, müminlere böylesine zanim ve cahil efendilerin karşısında basiret versin kardeşlerim. Artık bu ümmetin bu şıkçılıktan, efendicilikten ve tarikatçılıktan kurtulma dönemi gelmiştir. Bu ümmet Kur'an'la, sünnetle kendisini aydınlatmalı. Döşeklerde oturan, koltuklarda oturan böyle insanların şirklerine karşı tavır almalıdır. Yeter demedi. Allah böyle diyor. Resul böyle diyor. Sizin saltanatınız ve sizin şirkleştirdiğiniz bu akideniz ve bize davetleriniz artık bize hayır getirmiyor deyip onlara karşı tavır sergilemeleri gerekiyor. İnşallah Rabbim de bu bilinci bizlere nasip eder. Bizim için Kavsun köyü Sultan Hazreti köyü her an için bize mukaddestir. Toprağı mukaddesli, avuki mukaddesli, köpeği mukaddesli, göğsü mukaddesli. Hela hela kalsın evlatları. Benim için ben onların birer tane kölesiyim, onların birer tane köpeğim. Allah'a emanet olun. ve yok etme kimsenin hakkı yoktur. Üçüncüsü, Resulullah'ın evlatları gördüğünüz yerde hürmet göstereceksiniz. Devre Resulullah söyle diyor ki, ben iki şey size bırakıyorum. Bir Kur'an-ı Kerim, bir de Ehl-i Beyti bırakıyorum. Nur. Onun için Ehl-i Beyti gördüğün zaman hürmet edeceksiniz. Ahlakı iyi değilse, kötüyse dahi eleştirmeyin, Ni gösterin geçin. Gayrı meşru olursa, para olursa, bu olursa gene yanaşmayın, hürmetinden ama eksik edin. Kesin. Kıymet görün, kıymet verin ki Resulullah da size kıymet verin. Eğer çok Allah. Allah. Allah bize dikkate Allah da yüzleri çevirtecek. Resulullah'ın beyan